Biliyorum ben bu yazıları.
1915.
Silinmiş şeyler hani. 883 yazıyor bak.
Ay, en tepemizde 1915 yazıyor. Hani şu
Normal.
Ay, nasıl aklına geldi lan bu? Gözüm ağrıyor.
Şuradaki yazıları çek.
Bak şurada 1915 yazıyor.
Neredeki? Onu başkaları yazmıştır.
Hayır hayır, en tepede bizim bilmediğimiz bir alfabeydi.
Şurada mı? He?
Evet.
Biri yazmış.
Bak şurada yazıyor.
Arapça o. Osmanlıca ya da.
Osmanlı Arapçası.
Efendim? Ne oldu? He, ben de. Buradan da çıkalım. Sütunlar hep burada değil mi?
Evet.
Bak şimdi. O. Hep bunların üstünde yazılar var ya.
Yazılar var da işte.
Demek ki
Arkeolog olacak da temizleyecek.
okudu okudu. Bir tanesine geldik.
Prens mezarına da